Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle birlikte marshmallow yakacağız. Hadi.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber marshmallowları çubuklara dizip
Ya aynı şey aldık.
Arkadaşlar biz daha önce denedik, çok beğendik. Bir daha yapalım dedik ve size de gösterelim dedik.
Aa, yapamıyorum.
Ben 2 dakikada sokuyorum.
iki tane yapmanız yetmez mi? Üçlü mü yapacaksınız?
Evet, üçlü yapıyorum.
Evet.
Tamam. Biraz ittir ama anneciğim.
Ben mi?
Hı hı. Irmak sen de ittir teyzeciğim.
Biz burada ocağımız yanıyor. Biraz bekletmezsek böyle cıvık oluyor arkadaşlar. Kötü oluyor cıvık olunca.
Benimki oldu.
Tamam. Şimdi ateşe tutun bakayım.
Sen de tut kenarda.
Döndür döndür döndür. Tamam, öbürünü koyun şimdi. Yağmur ikinci sıradakini koy anneciğim.
İkinciyi koyuyorum ama gitmiyor.
İttir biraz elini.
Aa.
Heh.
Irmak ki bana. Ya yeter yeter Irmak.
Yanacak. Yanacak. Bak dur şöyle. Ha, şöyle yapın bak şöyle. Kenarlara Yağmur yaktın yaktın yaktın.
Anne sen yap. Benimkini. Olmuyor ki. Bak çok küçük geliyor hocam.
Böyle arkadaşlar.
Ben de yapamıyorum.
Tamam bekle Irmak, seninkini alacağım.
Seninki çok yandı önce.
Bu tamam. Ver bakayım. Şöyle tamam arkadaşlar bu. Bunu böyle karamel bir sos oluyor.
Seninkinin de
İkinci karamel gibi bir sos.
Burada yapınca.
Biraz bekliyoruz. Sonra yiyoruz. Yoksa cıvık.
Çok güzel bir tadı oluyor arkadaşlar.
Anne tamam tamam. Anne ocağı yaptım.
Aa!
Yağmur ocağı niye üflüyorsun?
Anne burası yanıyor. Anne yanıyor. Anne burası yanıyor.
Tamam sus.
Anne yanıyor. Anne yanıyor.
Arkadaşlar.
Ya.
Anne yanıyor.
Bir şey olmaz dur. Ne oldu bu böyle ya?
Anne ne yaptın?
Arkadaşlar. <laughs>
Annem çıkarttı yanlışlıkla arkadaşlar.
Tamam siz bırakın ben kendim yapacağım.
Kırdı.
Bu ateşli olduğu için arkadaşlar.
Biraz çubuğu yaktık. Biraz çubuk gitti. Bak.
Sileceğim ben orayı şimdi. Bu nereden geldi?
Ben ne bileyim.
<laughs> Ay gözün üstü yapıştı arkadaşlar. Ay Allah'ım tövbe estağfurullah.
Neresi? Neresi aygazın üstü?
Tamam bu da oldu.
Ay gözümün üstünü bilmiyorum.
<laughs>
Şurası bak şurası.
Ha burası.
Neyse hadi yapın bakalım.
Bu sefer biz yapacağız abi.
Bir tane yapın bir tane. Bir tane takın.
Tamam.
Heh, sen de bir tane tak.
Aa.
Evet. Yavaş yavaş çevir. Heh. Çevir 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 çevir. Kızarmaya başlayınca çevirin. Biraz tut. Boş yerini tut anneciğim. Beyaz yerini tutun.
Aa.
Heh. Tamam Yağmur, seninki oldu, yeterli.
<laughs>
Tamam, koy anneciğim. Tabağa koyar mısın artık, yeterli. Irmak seninki de oldu Irmak. Üfle. Heh, tamam.
Benimki çok oldu.
Evet, biraz yandı Irmak'ınkisi de olsun.
Ben şimdi Aa, elime yapıştı.
<laughs>
Bakın beklemeyince böyle oluyor.
Tamam, başka çubuk var mıydı?
Var. Burada. O taraftanmış. Al al ben bunu aldım.
Son bunlar değil mi? Son birer tane arkadaşlar.
Şunu koyalım.
Hadi.
Heh, çabuk çıkaralım. Ben ırmağı çıkarttım. Ama
Tamam. Çok ileri itmene gerek yok. Evet. Hemen döndür Irmak. Sen çok bekletme teyzeciğim.
evet, sen aynı yerde bir sürü
Döndür elinde. Evet, döndürmüyorsun. Ha öyle. Evet. Çok güzel. Tamam, döndür. <coughs> Ay, elhamdülillah. Tamam. Tamam kızlar, oldu.
benim çok
Tamam, koyabilirsiniz.
oh, çok kötü yanık kokuyor. Anne hangisi bu?
Kapatabilirsin aygazı.
Hangisi?
İşte o. Ellediğin.
Bu.
Aha.
Dönüyor bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlara gösterelim. Böyle oldu arkadaşlar.
Anne yerken bir de göster.
Tamam, yerken de size göstereceğiz. Elinize alın birer tane, yiyin o zaman şimdi.
Anne ama şimdi cıvık oluyor.
Olsun, biraz cıvık oldu ama yani 5-10 dakika sonra o zaman.
Tamam, evet görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar soğudu, şimdi yiyeceğiz. Siz de evinize yapabilirsiniz.
Evet, çok basit bir şey arkadaşlar. Hem de eğlenceli bir aktivite oluyor. Tadı nasıl?
Çok güzel. Ama çok yakınca biraz kötü oluyor.
Karamel tadı var değil mi? Güzel bir tat.
Evet.
Tamam arkadaşlar, denesin mi? Görüşürüz deyin şimdi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.